İzleyiciler, bugün sizlere e, My Akademi'den bir sanat galerisinden bahsedeceğiz. Burada ne gibi oluşumlar gerçekleşiyor? Hangi parçalar bir araya gelip bir bütün oluşturuyor? Sanatı dair elbette ki bunu paylaşacağız. Evet, e, burada resim öğretmenlerimizden e, ressam Meryem Pırlak var yanımızda.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz dedi. Evet, bizi ağırladı. Teşekkür ediyoruz kendisine. Aynı zamanda öğrenciler de var. Ee, görüyorsunuz yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Biz öncelikle Meryem Pırlak'ı tanımak istiyoruz.
Buyurun.
Ee, Meryem Pırlak nereden geldi, nereye gitmek istiyor? Kısaca ama öncelikle sizi bir tanıyalım. Daha doğrusu e, izleyicilerimizden de sizi tanıyanlar olabilir. Sanatseverlerden sizi tanıyanlar olabilir mutlaka ama tanımayanlar da vardır. Tanışalım mı?
Tanışalım. Yaklaşık on yıl önce bu maceram başladı. Başlangıçta bunların yaşayacağını kesinlikle tahmin bile edemezdim. İki yıl boyunca kendimi eve hapsettim. Çok ciddi bir çalışmaydı. Her şeyden elimi eteğimi çektim ve sadece resim yaparak yaşamak istedim. Çocuklarım ve resim. Sadece bu olsun istedim hayatımda. Küçücük bir dünya kurmak istedim. Hayatımı değiştirmek istedim aslında. Kesinlikle ama kesinlikle aklımın ucuna bile gelmezdi. Bu kadar şahane bir yolculuğa çıktığımın farkında bile değildim. Müthiş bir şeydi. Sanki çok büyük bir güç beni eline oturttu, o kapıyı açtı, bu kapıyı açtı, şununla tanıştırdı, bununla tanıştırdı derken olağanüstü bir macera. Hiç bitmesini istemediğim bir macera. Ölene kadar bunu yaşamak istiyorum. İnşallah çok güzel dostlarım oldu. Obalar Seymer'de yaklaşık altı yıl hem müdürlük yaptım, hem resim zümre başkanlığı, hem de resim öğretmenliği yaptım. Yaklaşık orada on beş bin insana ulaştık, beş yüz tane de resim öğrencim oldu. Arkadaşlarımın bir kısmı hala buradalar, yanımdalar. Gönülde hepsi devam ediyor ama birçoğunun hayatı değiştiği için yurt dışına çıkanlar var, şehir değiştirenler, evlenenler, okuyanlar, bir şekilde işe başlayanlar, yolumuz ayrıldı. Ama gönülde hep yaşıyorlar. Ben her gün yatarken diyorum ki tesbih çeker gibi hepinizin ismini sayıyorum ve öyle uyuyorum. Uyandığım anda da yine hepsi gözümün içinde. Beyin öyle bir şey ki bir saniye içerisinde kimler gelmiş, kimler geçmiş, konuşulan bütün cümleler bile neredeyse o kadar kısa zamanda beynimden geçip gidiyor. Bizim hep diyorum resim bahane, resim yapmak bahane bir duygu ama ciddi ciddi bahane. Yaşadığımız dostluk ciddi bir bahane.
Ciddi bir bahane.
O kadar olağanüstü bir dostluk yaşadık ki tadına doyamadım. Doymak istemiyorum. Ölene kadar arkadaş, hatta diyorum ki ben aynı mezarlığa <laughs> gömülelim. Olayı o kadar abartıyorum. Gerçekten öyle. İçim hep titriyor. Sanki ilk gün başlamışım gibi, sanki ilk gün tanışmışız gibi, sanki her gün sabah onları gördüğümde ilk kez dostluğumuz başlamış gibi hissediyorum.
Resim yaparken kendimden geçiyorum. Her şeyden vazgeçiyorum. Zaman dursun istiyorum.
Resim yaparken bunları hissediyorsunuz. Peki resim dersi verirken, arkadaşlarınızla paylaşırken neler hissediyorsunuz?
Evet. O çok daha olağanüstü. Ee, evde de resim yapıyorum. Çok ciddi bir şekilde yeni başladım. Hatta diyorum ki daha yeni yola çıktım. Yeni başladım. Şimdiye kadar e, beş yüz öğrencim oldu dedim. Onlarla birlikte çok şahane bir paylaşımdı. Emekli olmayı bekliyordum çünkü zaman çok kısıtlı. Anneyim, iki çocuğum var ve bir sürü tabii ki hayatın getirdiği götürdüğü uğraşlarım var. O yüzden istediklerimi yapamadım şimdiye kadar ama şu an çok ciddi bir şekilde başladım. Ya diyorum kanımın son damlasına kadar, inşallah ölünceye kadar çok heyecanlıyım. Sanki emekli olmuş gibi değil de hayata yeni başlamışım, üniversiteyi yeni bitirmişim, kendime böyle yeni bir düzen kurmaya çalışıyormuşum gibi çok heyecanlıyım. Arkadaşlarımın yanında olması heyecanımı büsbütün arttırıyor. Sevgimiz her geçen gün biraz daha büyüyor. Bu çok olağanüstü bir şey benim için.
Hı hı.
Ee, bunu kaybetmeyi hiç istemiyorum. Ne pahasına olursa olsun bunu da kaybetmeyeceğim. Hiçbir şekilde arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum. Onlarsız hayatın tadı yok diye düşünüyorum.
Evet. E, güzel. Buraya kadar duygularınızı çok güzel yansıttınız. Bana da fazla iş bırakmadınız. Çok teşekkür ediyorum. Fazla soru sormama da gerek kalmadı. Ee, biraz tarzınızdan bahsedelim. Ee, tarzınız nedir?
Aslında <clears throat> evet, e, bir, bir tarzım yok diye düşünüyorum.
Resim tarzınız nedir? Konuşmak ister misiniz?
Tarz oluşturmamak gerektiğine inanıyorum. E, tarz oluşursa insan kendini tekrarlar durur.
Evet.
Yani sürekli yeni bir arayış içerisinde olmak istiyorum. Zaten başlayınca öyle, bu kendiliğinden gelen bir şey, doğaçlama.
Ama bir tarz oluşturup arkasından yeni tarzlar ta- takip etmek.
Evet, o ha yani ben şu